Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Halil en son Alper'i aradan çıkardıktan sonra her ne kadar Zeynep'le evlenip onunla balayına çıkıp çok mutlu olmak istese de sonradan hayal kırıklığı yaşayacak. Çünkü Zeynep Halil'in geçmişi hakkındaki bütün gerçekleri öğrendikten sonra onun gözyaşına bakmayacak ve balayında Halil'i terk edip kaçmak istese de Halil Zeynep'i kolundan yakaladığı gibi geçmişte olan biten her şeyi Zeynep'e anlatacak. Ve Zeynep de her ne kadar derdini şimdiye kadar Halil'e anlatmak istese de Halil şimdiye kadar Zeynep'i dinlememişti. Ve bundan sonra da Zeynep Halil ne konuşursa konuşsun onu asla dinlemeyecek. Ve şimdiye kadar ailesine yaptıklarının acısını çok kötü bir şekilde yeni sezonda Halil'den ve ailesinden çıkarmak isteyecek. Ve en son Zeynep Halil'den kaçtıktan sonra konağa dönecek ve bütün aileyi bir araya toplayıp bundan sonra en büyük düşmanının Halil ve ailesi olduğunu söyleyecek. Ve Tülay Songül hakkındaki gerçekleri öğrendikten sonra şimdiye kadar kendilerine neden zulüm ettiğini öğrenecek ve şimdiye kadar Zümrüt Hanım'ı dinlemediği için çok pişman olacak. Çünkü Zümrüt Hanım Songül'ün kim olduğunu biliyordu ve her ne kadar Songül'ü Tülay'a anlatmak istese de Tülay her defasında Zümrüt Hanım'ın akli dengesinin yerinde olmadığını düşünüp onu dinlemedi. Ve sonradan gerçekler ortaya çıktıktan sonra Zeynep ve Tülay bundan sonra Halil ve ailesinden intikam alabilmek için çok güçlü olacak ve bundan sonra Zeynep'in en büyük düşmanı Halil olacak. İyi seyirler, hoşça kalın.